Herkese merhabalar. Üçüncü sınıf Türkçe derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki dersimizde alfabemizi, alfabemizde kaç harf olduğunu, alfabemizdeki sesli ve sessiz harfleri öğrenmiştik. Bu dersimizde ise hece nedir, bir kelime hecelerine nasıl ayrılır ve satır sonuna sığmayan sözcükleri ayırırken nasıl ayırdığımızı öğreneceğiz. Bir kelimeyi hecelerine ayırabilmek için öncelikle hecenin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunu geçen yıl da öğrenmiştik ama yine tekrar etmekte fayda vardır. Ağzımızın bir hareketiyle çıkardığımız ses ya da ses topluluklarına hece denir. Bunu hemen bir örnekle açıklayalım. Araba kelimesini ele alalım. Araba kelimesini söylerken ağzımızın hareketlerine dikkat edelim. Benimle birlikte siz de söyleyebilirsiniz. Parmaklarımızla ağzımızın her hareketini sayıyoruz. Araba. Bir kez daha daha yavaş bir şekilde yapalım. A, ra, ba. Araba kelimesini söylerken ağzımız üç defa hareket etti. Demek ki araba kelimesi üç heceden oluşan bir kelimedir. Birinci hecemiz A hecesi, ikinci hecemiz Ra hecesi ve üçüncü hecemiz de Ba hecesidir. Birinci hecemizde bir harf, ikinci ve üçüncü hecelerde de ikişer harf bulunuyor. Farklı örneklerle konumuzu daha iyi pekiştirelim. Ateş kelimesini hecelerine ayıralım. Ateş kelimesini söylerken ağzımız iki kez hareket eder. Ateş. Demek ki ateş kelimesi iki heceden oluşuyor. Birinci hece A hecesi bir harften oluşuyor. İkinci hecemiz ise teş hecesi üç harften oluşuyor. Kuş kelimesini hecelerine ayıralım. Kuş kelimesini benimle birlikte tekrar edin. Kuş. Kuş kelimesini söylerken ağzımız bir kez hareket etti. Demek ki kuş kelimesi sadece bir heceden oluşuyor. Şimdi Atatürk kelimesini hecelerine ayıralım. A, Ta, Türk. Atatürk kelimesini hecelerine ayırdığımızda birinci hecemiz A bir harften oluşuyor. İkinci hecemiz Ta iki harften oluşuyor ve üçüncü hecemiz ise Türk. Yani dört harften oluşuyor. Bir örnek daha yapalım. Otobüs kelimesini hecelerine ayıralım. O, to, büs.
Birinci hecemiz O hecesi, ikinci hecemiz to ve üçüncü hecemiz de büs hecesidir. Üç heceden oluşan bir kelimedir. Bu örnekleri incelediğimizde bir ayrıntıya daha ulaşıyoruz. Ateş kelimesine baktığımızda birinci hecemize baktığımız zaman sadece bir harften oluşuyor. Atatürk kelimesinde ise Türk hecesi dört harften oluşuyor. Bu da bize Türkçe'de hecelerin en az bir, en çok dört harften olduğunu gösteriyor. Evet, bu ayrıntıyı unutmuyoruz. Türkçe'de heceler en az bir, en çok dört harften oluşur. Şimdi denizaltı kelimesini hecelerine ayıralım. Denizaltı. Denizaltı kelimesini hecelerine ayırdık. Toplam dört heceden oluşuyor. Şimdi hecelere ayrı ayrı baktığımızda her hecede bir tane sesli harfin olduğunu görüyoruz. Demek ki Türkçe'de her hecede mutlaka bir sesli harf bulunuyormuş. Bunu farklı örneklerle daha iyi kavrayalım. Bir cümle yazalım. Bu cümledeki hece sayısını bulalım. Berat bugün okula gelmedi cümlesindeki hece sayısını sadece sesli harflerini sayarak bulmaya çalışalım. Berat bugün okula gelmedi cümlesinde toplam on tane sesli harf var. Demek ki bu cümlemizde on tane hece var. Şimdi hecelerine ayıralım bakalım gerçekten on tane hece var mı yok mu bunu görelim. Berat bugün okula gelmedi. Gördüğünüz gibi bu cümlede toplam on tane hece var. Bu ayrıntıyı da unutmuyoruz. Türkçe'de her hecede mutlaka bir sesli harf bulunur. Kelimelerin hecelerine nasıl ayrıldığını öğrendikten sonra artık satır sonuna sığmayan kelimelerin nasıl yazıldığını öğrenebiliriz. Satır sonuna sığmayan kelimeler hecelerinden bölünerek ayrılır. Yazımızı yazdık. Pazartesi kelimesi satırın sonuna geldi. Fakat satıra sığmıyor. Şimdi bu kelimeyi nasıl yazacağımızı öğreneceğiz. Pazartesi kelimesini hecelerine ayırmamız gerekiyor. Pazartesi. Kelimemizi yazdık. Pazar. Evet, pazar kısmı sığdı. Diğer kısım sığmadı diyelim. Bu durumda ne yapacağız? Pazar kısmını üst satırın sonuna yazacağız. Bir kısa çizgi bırakacağız. Daha sonra alt satırdan tesi kısmını Yazarak devam edeceğiz. Buradaki kısa çizgi pazar heceleriyle tesi hecelerinin birleşik olduğu anlamına geliyor. Yani satır sonuna sığmadı pazartesi kelimesi. Biz pazar kısmını yazdık, tesi kısmını da alt tarafa yazdık anlamına geliyor. Bu kelimeyi başka şekillerde de yazabiliriz. Diyelim ki yazımızı yazdık. Sadece pa kısmı sığdı. Zar tesi kısmını aşağıya yazıyoruz. Bir de bunun yanlış yazılmış şekillerine bakalım. Diyelim ki paz kısmı sığdı, yani üç harf. Ar tesi kısmı da aşağıya yazılmış burada. Bu şekilde bir ayırma yanlış olur çocuklar. Çünkü pazartesi kelimesini hecelerine ayırdığımızda paz diye bir hece yoktur. Hecelerine tekrar bakalım. Pa, zar, te, si. Bakın paz diye bir hece var mı? Hayır. Pa diye bir hece var. O zaman yapmamız gereken pa kısmı yukarıda kalacak. Z harfini ise aşağıya almak zorundayız. Satır sonuna sığmayan kelimelerle ilgili çok önemli bir kural daha var. Satır sonuna sığmayan kelimenin ilk hecesi tek harften oluşuyorsa kelimeyi ilk heceden bölemeyiz. Bu kural da bizim için çok önemli. Bunu unutmuyoruz. İlk hece tek harften oluşuyorsa kelimeyi ilk heceden bölemeyiz. Ne yapacağız? O tek harfin yanına bir hece daha ekleyeceğiz. Yani tek harften oluşan bir hece ise onun yanına bir hece daha ekleyip o şekilde böleceğiz. Örnek verelim. Araba kelimesini ele alalım. Araba kelimesinin satır sonuna denk geldiğini düşünelim. A kısa çizgi raba şeklinde yazamayız bunu. Çünkü kuralımız neydi? Eğer ilk hece tek harften oluşuyorsa ne yapmıyorduk? Kelimeyi ilk heceden bölemiyorduk. O zaman ne yapmamız gerekiyor? A hecesinin yanına bir hece daha ekleyebiliriz. A, ra, kısa çizgi, ba hecesini de alttaki satıra yazıyoruz. Günlük hayatta kullandığınız kelimeleri, okuduğunuz kitaplardaki kelimeleri siz de hecelerine ayırarak konuyu daha iyi pekiştirebilirsiniz. Ayrıca okuduğunuz kitaplardaki satır sonuna sığmayan sözcükleri inceleyerek satır sonuna sığmayan sözcüklerin nasıl yazıldığını iyice pekiştirebilirsiniz. Dersimizi burada sonlandırıyorum çocuklar. Her gün en az yarım saat kitap okumayı, kişisel temizliğimize dikkat etmeyi unutmuyoruz. Bir dahaki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.